Japonya beş yıl önce meydana gelen dokuz büyüklüğündeki deprem ve ardından oluşan tsunami'de yaşamını yitiren on sekiz bin kişiyi anıyor. Şiddetli deprem aynı zamanda Fukuşima'da tarihin en büyük nükleer felaketlerinden birine neden olurken bütün temizleme çalışmalarına rağmen bölgeden ayrılanlar evlerine dönmeye korkuyor. Tomioka kasabasında ise elli altı yaşındaki Matsumura Naoto hayvanlar için beş yıl sonra geri gelmiş.
まあ俺がいるうちはおめえら はなんとかして っからって<laughs> 軽い気持ちでい たわけだ。
Ben burada olduğum sürece açlık çekmezler. İlk başta çok düşünmedim.
だってそんなめ、例えば今だから言うと ごねんもこんなことやってる と思わなかったから。
beş yılda bunu beklemedim. Bunlar canlı hayvanlar. Onları sadece bir kez besleyip terk edemezsiniz.
相手は生き物だから、やっぱり一回餌やったら、じゃあおめえらあとなんとかしろっては言えねえかった、やっぱり。つながれてんだもん、犬が全部。絶対問題ねえだ って 言ったって、じゃあ何 かあった時に絶対 もう 言われるんだから、因果関係は認め ら れないって。
Dediler ki burada radyasyon düşük ve korkmanızı gerektirecek bir şey yok çünkü bir şey olmayacak. Fakat bir şey olursa kesinlikle bunu nükleer radyasyona bağlamayacaklar.
もう日本の国はそうやってもう逃げるんだから。
Hükümet bu şekilde sorumluluklarından kaçar.
自分の責任が終わった ら復興だって。例えば除染して、例え ば病院とかスーパーとか そういうの全部作って やったら、帰んないのはあんたらが悪いんだべって最後になっちまうんだって。
Onların görüşüne göre örneğin bölgeyi temizleyip hastane ve oteller yaptılarsa o zaman bu evlerine geri dönmek istemeyenlerin problemi. Bölgedeki temizlik çalışmalarına rağmen Matsumura, Japon hükümetinin insanların evlerine dönmesi için yeteri kadar çaba sarf etmediğini söylüyor. Hayvanların koruyucusu olarak isimlendirilen Matsumura bir süre daha Fukushima'nın tek yaşayanı olarak kalacağa benziyor.